İçimdeki devi rüzgarınla attım. Gözlerle günah işlemenin zehrini tattım. Gözler ki sende bir parçasıdır ilahın. Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de seviyorken de güzelsin. Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, Sayın İlçe Müdürüm, değerli şube müdürlerimiz, 1934 yılında eğitim öğretim hayatına başlayan, akademik başarıları, sosyal etkinlikleriyle Demirci'nin mihenk taşı olan Ziya Gökalp Nurettin Kelem Ortaokulu'na hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Sizlerin de bildiği gibi okullarımız ve özelde de Ziya Gökalp iki mutlulukla bu yıl eğitim öğretime başladı. Sizden kurs alarak, okuyarak öğrendiğimiz, bakanlığımızın uygulamaya koyduğu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Bunun sevinci, mutluluğu içerisindeyiz. İnanmışlıkla, bilinçle okullarımızda bunu uygulamaya başladık. Konuşmama şiirle başlamamın nedenlerinden birisi de konuyu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne getirmek. Tabii ki birçok maddesi var. Süreklilik, beceriklilik, yeni bir öğrenci tanımı, beceri temelli eğitim, işlek bir eğitim, yeni sisteme adapte olan, kendini dönüştürebilen bir eğitim, yeni bir model. Bir veli olarak, bir öğretmen olarak, bir eğitim yöneticisi olarak en önemsediğim maddelerden birisi de sanattan spora, program dışı etkinliklerin bu sistemin merkezinde olması. O anlamda onun heyecanı içindeyiz Sayın Müdürüm. İkinci heyecanımızın nedeni de Türkiye'de 300 okulda, Manisa'da 4 okulda başlanan çoklu yabancı dil eğitimi. Bu yıl Ziya Gökalp Nurettin Kelem Ortaokulu çoklu yabancı dil eğitimine de başladı. Türkçeyi en iyi öğreterek iki yabancı dil eğitimini tabana, merkeze alarak arkadaşlarımız çalışmaya başladılar. Bunların mutluluğu içerisindeyiz. Ben tekrar okulumuzu ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Verimli, güzel, kazasız belasız bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Saygılarımla.